Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlerle beraber araptava yapacağız. Buyurun başlayalım. iki adet kuru soğanımız var. Soğanlarımızı normal bir şekilde doğrayalım. Çok fazla ince ince doğramamıza gerek yok. Bu şekilde iki adet soğanımızı doğrayalım ve fırın tepsimize alalım. iki tane kapya biberimiz var. Kapya biberlerimizin çekirdeklerini aldık. Şöyle dörde bölelim. Biberlerimizi de normal bir şekilde doğrayalım. üç tane charleston biberimiz var. Ortadan dörde böldük. Onları da doğrayalım ve hazırlayalım. Bütün iç malzememizi bu şekilde doğrayıp ve fırın tepsisine koyalım. beş tane patatesimiz var. Patateslerimizin kabuklarını soyduk ve yıkadık. Onları da küp küp olacak şekilde doğrayalım. Benim patateslerim görmüş olduğunuz gibi küçük olduğu için ben beş tane kullandım. Ama sizinkiler biraz büyükse üç tane yeterli olacaktır. Bir tane patlıcanımız var. Alacalı bir şekilde soydum ve onları da küp küp olacak şekilde doğrayacağız. Çok kolay ve basit bir yemek. Bir on beş dakika içinde bütün malzememizi doğrayıp fırın tepsisine alıyoruz ve karıştırıp fırına. Bir tane domatesimiz var. Domateslerimizi de küp küp olacak şekilde doğrayalım. iki yüz gram kadar kıymamız var. Tepsimize koyalım. Bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekiğimiz var ve yeterince tuz. iki su bardağı suyumuzu da koyalım ve güzelce karıştıralım. Biraz benim kıymalarım yağlı olduğu için dört yemek kaşığı zeytinyağı koydum ben. Sizin kıymanız yağsızsa beş altı kaşık koyabilirsiniz. Zeytinyağımızı da koyalım.
Ve şöyle bir karıştıralım. üç diş sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da dörde bölüp onları da doğrayalım. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra yüz seksen derecede fırınımıza koyalım. Bir kırk dakika kadar fırında pişsin. Patates ve patlıcanımız piştikten sonra biraz da üzerleri kızardıktan sonra pişmiştir. Ve Arap tavamız hazır. Servis tabağına alalım. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde pişti. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Abone olan herkese teşekkürler.